Rusya'nın dünyaca ünlü Bolşoy Tiyatrosu kendi YouTube kanalını açarak canlı yayınlara başladı. Mart 2010 tarihinden bu yana dünya üzerindeki birçok sinema salonunda canlı yayınlar gerçekleştiren tiyatronun sahnelediği oyunları artık internet üzerinden izlemek de mümkün. 300 yıldan fazla zamandır Moskova'daki binada bale ve opera gösterilerini izleyenlerin aksine internet kullanıcılarını artık bir sürpriz de bekliyor.
Во время антракта или антрактов, если у нас антракта 2, зрители, которые находятся в театре, они идут в буфет, они идут пройтись по фойе, а для зрителей, которые сидят у компьютеров или в кинотеатрах, камера их ведет за кулисы, они видят, что происходит за кулисами в антракте.
Gösteriye ara verildiğinde tiyatrodaki izleyiciler fuayeye çıkar, büfeye gider. Fakat bilgisayar başındaki izleyiciler için kamera sahne arkasını çekiyor ve bu sayede onlar sahne arkasında neler olduğunu görebiliyorlar.
Они
Rusya'daki sinema salonlarının canlı yayınlara şimdiye kadar rağbet etmemesi nedeniyle bu yayınlardan en çok fayda sağlayacakların başkente gelemeyecek durumda olan Ruslar olduğu belirtiliyor.